Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Durden. Dirty Talks gururla sunar. İyi seyirler dilerim. Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Durden. Dirty Talks gururla sunar. İyi seyirler dilerim. Yani o yüzden hiç yok o karıyla takılacağım, yok bu karıyla takılacağım. Önce baba, önce ana, önce aile. Kalan sonra her şekilde gelir. Arkadaş bol. Arkadaş dediğin ne ki?
Aile her şeydir.
Yani demem odur ki vay amına koyayım diyorum. Messi. Yeni Messi beyler. Önce aile oğlum tabii ya. Diğer her şey bir şekilde iyice ben de kıraathaneye döndüm ya. Zaten 3 farklı karakterim var gibi hissediyorum şu sıralar. TikTok'ta nezih karakter. Burada küfürbaz Aydo. Normal yaşantımda da karışık. TikTok attık engelliler için. Nasıl gelineceğini anlattığımız. Yine tık yok. Abi böyle iş mi olur ya? Nasıl yapılacağını anlatıyorum. Hangi hesap olduğunu gösteriyorum. Video çekiyorum. Her yere hikaye atıyorum. Ya bir gir Google hesabından aç şu kek hesabını, gel abone ol demiyorsun sana, izle şunu. Kimi çıkaracağız biz bu kadar? Kubilay Kanatsız Kuş kim getirdi bu takıma ya? 9 bitiriciliği var ipnen. Kubilay Kanatsız Kuş bizim yayınları izlemez inşallah. Valla Koray Günter'i alalım şuraya da. Bokale kusura bakma kankam be.
Sorun nedir diye sordum. Artık seni istemiyorlar. Neden? Olduğun kişi yüzünden Kevin. Çok sessizmişsin.
Kötü gidişat yeniden baş göstermeye başladı. Yani ya o başı ezeceğiz ya o başın altında ezileceğiz. Keyfim kaçtı bu maç. Helitao. Hadi oğlum ya. Dele Alli. Juan Santos. Cardozo. Juan Santos.
Ananı sikeyim seni.
Abi ayağının içinden top geçirtiyor ya. Mektebe gitmiş Buğra, belli oldu. Bu akşam gergin değilim, sinirliyim.
Ya çok da sikim.
Yani bu ikisi çok farklı şeyler. Sinirli olma sebebim bu ama Restream'in Kick yayın platformundan daha çok. Bir de şu an aynı zamanda Twitch'te de yayındayız. Ona rağmen daha net yayın. Görüntü net, akış net. Dün götümüz koptu, adamlara rezil oldum. Adamlar beni yayıncılara belli kasmaktan. Bu arada arkadaş getirdi Kıbrıs'tan hediye. Şanslı strike gibi bir anlamı var.
Yok ya.
Beyler bir de sikeyim sizi, affedersiniz ama bizim mod grubu, edit grubu, gruptaki çocuklar. Yani size hit olan bir parçayı atıyorum. Tamam mı? Diyorum ki yani bunu edit yapın. Ses çıkmıyor kimseden. Yapamayız deyin lan bari.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Vallahi bir gün kafamı tası atacak bak, yayına gelmeyen herkesi def edeceğim. 1K dolara Trabzon forması giyer miyim? Giymem.
Neden kral? Adam gibi adam.
Arttır. Ama benim de bir fiyatım var.
Nesin?
Ben travestiyim. 10K'ya giyerim. 20K'ya da bütün gün dolaşırım.
Yok amına.
Borcumu kapatırım ya. Fenerbahçe'nin bana bir katkısı mı var? Tamam Fenerbahçeliyiz eyvallah ama tamam okey. Dolar ama bak ha. Takımında Dele Alli varsa Dele Alli'ye vurduracaksın abi. Bu adam penaltıcı. Ben kabulüm. Ben okey. 25K okey. Netim. Bir hafta gezerim. Hiç de çıkarmam üzerimde.
Gol! Türkiye'ye geri dönüyor. Ya Buğra abone ol diyoruz. Param yok diyorum. Paraya ihtiyacım yok diyorum. Sen de ayrı bir modelsin. Bize paran yok.
Abi banka bastı.
Lan oğlum 3 değil miydi lan? Tijanic, Malik.
Amına koyayım senin Malik.
Haydala. Ne diyor oğlum bu? Ortalık kızıştı iyice. Yok altta kalır, yok üstte kalır. Ne oluyor? Daha haddini bildir lan bunu. Koyduk geçtik bu arada. Farkında olmadan bir 3 puanı daha hanemize yazdırdık bu arada arkadaşlar. Şimdi Eyüp'ün Arda Turan'ını, Arda Turan'ın Eyüp'ünü yeneceğiz geleceğiz. Ergün Pembe geçmiş. Emrem, <clears throat> kalbimin sahibi, hayatımın anlamı. Biricik sevgideceğimle arada yazışıyorum. Emre sana niye diyeyim benim Allah Allah. Oradan durunca
Nesin?
Ben travestiyim.
kimi oynatacağız ya biz? Yemin ederim Miroshi'yi alamıyoruz içeri. Böyle bir yokluk. Matsuki'yi oynatmayalım. Kubilay'ı mı denesek acaba ya? Ama neyse. Kubilay kim?